yirmi üçüncü soruyla devam ediyorum. G türev ikiyi istiyor. G türev ikiyi bu fonksiyonun türevini alarak yakalayabilirsiniz. F türev x. Burada çarpımın türevi var. Birincinin türevi iki x çarpı ikinciyi aynen yazdım. Artı birinciyi aynen yazdım x kare çarpı ikincinin türevi de g türev x olmuş. Şimdi ikiyi istediği için g türev ikiyi elde etmek için x gördüğüm her yere iki yazıyorum. F türev iki eşittir dört g iki artı iki yazıyorum dört g türev iki. Şimdi sizin f türev ikiyi ve g ikiyi bulmanız lazım ki g türev ikiye ulaşabilirsiniz. Bunu da nereden buluyorum? Bakın f fonksiyonu iki noktasında bu doğruya teğet. Yani f türev iki buraya d doğrusu dersem bu doğrunun eğimine eşit olmalı. E bu doğrunun eğimi burası üç birim, burası dört birim. Bu noktada f türev iki üç bölü dört gelecek. Şimdi e, doğruyla f aynı noktada kesişiyor. Doğruda iki yazınca üç geliyorsa f'te iki yazınca da üç gelmeli değil mi arkadaşlar? E, f'te iki yazınca üç geliyorsa siz şuradan g ikiyi bulabilirsiniz. F'te iki üç ise bakın iki yazıyorum. dört g iki üç olmalı. O zaman g ikiyi de ne buldunuz siz? üç bölü dört buldunuz. Şimdi türevini üç bölü dört buldum. Yazdım yerine üç bölü dört. dört çarpı g ikiyi de üç bölü dört buldum. Yazdım yerine artı dört g türev iki. Bunları salladım. üçü karşıya attım. üç bölü dört eksi üç. dört tane g türev iki. Burası eksi dokuz bölü on altı yaptı. Diğer tarafı da dörde bölersem eksi dokuz bölü on altı yaptı. Şimdi yirmi dördüncü soruda size verilen fx fonksiyonu sizden istediği integral x artı iki integrali. Bu noktada bakın şunu x artı ikiye çevireceğim ben. X gördüğüm yere x artı iki yazarsam x artı iki, şurası x artı iki yazdım, x artı beş. E sınırlara da artık x artı iki yazacaksınız. X artı iki küçüktür üç. Buraya x artı iki yazıyorum. iki çarpı x artı iki eksi bir. X artı iki büyük eşit üç. Burayı düzenlersem fx artı iki, x artı beş. X'ler birden küçükken ikiyi buraya attım. Şurayı düzenlediğim zaman iki x artı üç. Şunu da şuraya attım. X'ler birden büyükken oldu. Şimdi fx artı iki fonksiyonumuz bire göre, yani bir kritik noktası burada parçalı bir fonksiyon. Parçalı fonksiyonda bakıyorum sıfırdan ikiye integral alıyorum. Kritik noktam içeride olduğu için sıfırdan ikiye integralini sıfırdan bire fx artı iki, birden ikiye fx artı iki olarak ayırıyorum.
X'ler sıfır ile bir arasındayken, yani birden küçükken x artı beş fonksiyonunu kullanıyorum. X'ler bir ile iki arasındayken, yani birden büyükken de iki x artı üç fonksiyonunu kullanıyorum. X artı beşi dışarıya çıkarırsam üssü bir arttırdım, arttırdığıma böldüm, x kare bölü iki. beşte beş x'in türevi beş x olarak çıktım. Sınırlarım sıfırdan bire. Burası iki x'in integrali x kare, üçün integrali üç x oldu. birden ikiye. Sınırlarımı yazıyorum. biri yazdım, bir bölü iki artı beş. sıfır yazınca zaten sıfır geliyor, yazmadım. Şurada ikiyi yazıyorum, dört artı altı. Eksi biri yazıyorum, bir artı üç. Şimdi şurası on bir bölü iki, on eksi dörtten burası da altı geldi. on bir bölü iki ile altıyı da toplarsanız cevabınız yirmi üç bölü iki olur arkadaşlar. Şimdi gelelim yirmi beşinci soruya. yirmi beşinci soruda sıfırdan sekize mutlak değer fx. E, mutlak değer de fx'in tamamını kapsadığı için, dışında olduğu için buradaki S ikilik alan ne olacak? Yukarı fırtacak. Yukarı fırttığı için siz bunu artı olarak alabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu adam S bir artı S iki artı S üçe eşit olacak. Eksi üçten sekize. üç, sekiz. Şimdi burada mutlak değer yok. O yüzden x'in altında kalan S iki alanını eksi olarak alıyorum. Yukarıda kalanı da artı S üç olarak alıyorum. Eksiyi içeri dağıtırsam S bir artı S iki artı S üç. Eksiyi dağıttım, artı S iki eksi S üç. Bunlar gitti. iki tane S iki, bir tane de S bir kaldı arkadaşlar. Şimdi geliyorum buraya. X'in içinde üç x artı bir olduğu için ben burada değişken değiştirme yöntemi kullanıyorum. üç x artı bire u dersem üç dx du olacak. Yani dx gördüğüm yere du bölü üç yazabilirim. Sınırları değiştiriyorum. X'e sıfır koyarsam şurada u'muz bir. X'e bir koyarsam u'muz dört geldi. Yeni sınırlarımız beşten birden dörde oldu. beş artı fu dx yerine du bölü üç yazdım artık. Bu ifade yirmi bölü üçe eşitmiş. Şurada bir bölü üçü dışarı attım. bir bölü üç birden dörde beş artı fu du yirmi bölü üç oldu. Şu üçleri sadeleştirdim. Daha sonra şu ifadenin yirmiye eşit olduğunu gördüm. Bunu parçaladım. birden dörde beş du artı birden dörde fu du eşittir yirmi. beş u artık burası beş du beş u olarak çıktı. U yerine dört yazdım yirmi, U yerine bir yazdım beş. yirmi eksi beşten burası on beş. Bir de birden dörde fu du bakın A'ya eşit değil mi? Aynı sınır ha x dx ha u du. O yüzden bunun yerine A yazdım. Eşittir yirmi. on beş artı A yirmi ise A'mız da beş geldi arkadaşlar.
yirmi yedinci soruda fx'in azalan ve sürekli bir fonksiyon olduğunu söylemiş. Buraya bir tane azalan fonksiyon çizdim ve noktaları yerine yazdım. bir, dört, iki, üç, üç, iki. birden üçe integralin hangisi değeri hangisi olamaz diye bize sormuş. Şimdi bizim integralimiz alt toplamdan ve üst toplamın arasında olması gerekiyor. O yüzden alt toplamı buluyorum. Dikkat ederseniz fonksiyonun altından dikdörtgenler oluşturacağım. Şuradaki dikdörtgen ve şuradaki dikdörtgen. Şimdi buradaki dikdörtgenin yüksekliği arkadaşlar f iki. Değil mi? Şuradaki yükseklik f iki yani üç. Şuradaki kısa kenarı bir. f iki çarpı bir. Şuradaki yüksekliğiniz f üç. Dikkat edersiniz. Burası f üç, aralarındaki uzaklık bir. f üç çarpı bir. E, f iki üçe gidiyor. üç çarpı bir. F üç de ikiye gidiyor. üç artı ikiden alt toplamı beş geldi. Üst toplam içinde fonksiyonun üstünden dikdörtgenler oluşturursunuz. Bakın üstünden üstünden dikdörtgenleri oluşturuyorum. Üstünden oluşturduğum için artık şuradaki uzaklık neye eşit oldu? f birin görüntüsüne eşit oldu. Buradaki dikdörtgen f bir çarpı bir. Buradaki dikdörtgen de artık ne oldu? f iki çarpı bir. f bir dört, f iki de üç, yedi geldi. Bu integral alt toplamla üst toplam arasında olmak zorunda. Bunu beş buldunuz. birden üçe fx dx. Üst toplamı da yedi buldunuz. yedinin üstüne çıkamaz arkadaşlar. Yani yedi nokta iki olamaz diyeceğiz. Geldim buraya. Ee, kosekant x'i bir bölü sinüs x olarak yerine yazarsam yukarıda bir payda eşitleme işlemi yapıyorum. Yukarıda sin kare x eksi bir. Kosinüs x'i ters çevirip çarparsam aşağıda sinüs x çarpı kosinüs x. Kotanjant x'i de cos x çarpı sin x olarak yazdım. Bunlar birbirini götürdü. Şimdi dikkat ederseniz cos kare x artı sin kare x'in biz bire eşit olduğunu biliyorsunuz. biri buraya cos kare x'i buraya atarsanız sin kare x eksi bir neye eşit olacak? Eksi cos kare x. O yüzden sin kare x eksi bir yerine eksi cos kare x yazdım. Aşağıda sinüs x, sinüs x çarparsam sin kare x. E bu da ne demek? Eksi kot kare x demek arkadaşlar. yirmi dokuzuncu soruya baktığımızda birim çember olduğunu biliyoruz. O yüzden yarıçaplar bir.
B D'ye x dedim. Z kuralından dikkat ederseniz burası alfa ise burası da alfa. O zaman sinüs alfa neye eşit oldu? Karşı bölü hipotenüsten bir bölü bir artı x. Yani bir artı x ne demek? bir bölü sinüs alfa. E, bir bölü sinüs alfa ise bir artı x ne oldu? bir bölü sinüs alfa kosek alfa demek. E, x'i yalnız bırakıyorum. X buradan kosek alfa eksi bir oldu arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak.